Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an saat kaç hemen söylemek istiyorum. on bir çeyrek geçiyor. Ve benim kargom. O kadar mutluyum ki şu an gerçekten çok uykuluyum. Uyuyabilirim. <laughs> Siz bu video tabii ki de e, bugün en kötü bilmiyorum. Ama direkt açmak istiyorum. Çok mutluyum. E, bu kanalımda ilk defa bir kargo açıyorum. Gerçekten bakayım doğru mu? Ay doğru. Kalbime inecek. Çünkü ben bunu uzun zamandır istiyordum. Hatta belki üç ay ve üç ay çok abarttım. Evet, bir ay falan olmuştur. Belki de iki ay, bilmiyorum. Vallahi gelmiş. Arkadaşlar bu videoda pardon. Arkadaşlar bu videoda bu, e, bu kargoyu açacağım sadece. Çünkü şu an acayip uykuluyum. Hiç açasım yok. Yani oyuncağı açarsam ben burada yıkılıp, yani yıkılıp kalırım. Hemen açıyorum şöyle. Bu da var. Alttan gördüğünüz gibi böyle silindir bir şey. Bu arada gerekli bütün önlemleri aldım. Dım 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 böyle yapınca zaten çıkacak. Evet, Mattel'in. Mattel'i acayip seviyorum. Oradan onlara sevgilerimi iletiyorum. Mattel benim bir numaralı oyuncağım. Neredeyse bütün oyuncaklarım Mattel arkadaşlar. Mattel. Mattel. Yani hepsi Mattel. Burada hep peluşlar var ama birçok Mattel gerçekten. Mattel ve <gasps> Popsy Surprise. Ay, ay bir an birinci serimi yolladılar diye bir şüphe ettim kız. Vallahi doğru. Ay gördüğünüz gibi şöyle bir şey, şöyle bir şey yani. Şöyle. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi buraya alacağım, böyle açacağım. Zaten eğer e, bunun eğer ben yani size göstermeden önce izlemek istiyorsanız veya sürpriz olmasını istiyorsanız benim açacağım içinden. Ay konuşamadım. Eğer <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Eğer içinden ne çıkacağını öğrenmek istiyorsanız şuraya koyarım eğer unutmazsam. Bir Dünya Oyuncak Dobişko T V. Oradan izleyebilirsiniz. Oraya Popsy Surprise yazın ve ilk çıkana tıklayın. Gerçekten Ama benimki yani kafam kadar şu an. O büyükleri izlemeyin. <laughs> Ve bir like atın. Bana da bakın şurada. Yani bir like'ınızı çok görmeyin. Ay direkt şöyle lak diye açmak istiyorum ama şu an çekimim pop gibi. Dışarıda çok güzel güneş var. Ben perdeleri açmadım. Üşendim. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videom böyle olsun. Bir sonraki videomda bunun açılımını göreceksiniz. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.